Merhabalar arkadaşlar. Ee, bakın şu an yağmurla birlikte kar atıyor. Ee, kar yağıyor şu an. Ee, bakın. Ne güzel kar yağıyor şu an. <laughs> Sulu kar. Ne diyor yani? Kar başladı. Bakın. Fırtınanın ardından kar geldi. Ama inşallah kesmez. Bakınız. Ne güzel yağıyor. Bakın. Kar başladı. Güzel kar yağıyor. Tepelere daha çok yağıyor tabi. Tepeleri daha çok yağıyor. Bizim buraya kar yağışı başladı ama yağar mı yağmaz mı Allah bilir. Şu an karımız başladı. Öyle kar yağıyor arkadaşlar. Çok mükemmel bir kar yağıyor. Ama kesti. <laughs> Nazar değdi. Dayım beni gidiyor sandı bir yere, dayıcım benim. Evet, yağmurla birlikte yağan kar. Belki daha yağar. Kar başladı. Sulu kar ama bu. Sulu kar başladı. Şu yandan birisi geliyor. Nari abam benziyor herhalde. Nari abam benziyor herhalde. <laughs> Anne Nariş'i Nariş'i geliyor herhalde annemin. Şu yandan gelen birisi var. Hava güzel karlı. Kar atıyor. Şu yandan gelene bakalım. Naruş, Naruş herhalde ya. <laughs> Maskesi ağzında vallahi. Sağlam. <laughs> Aleykümselam abi. Bakın. Şu an e, kar yağmur dönüştü ama tepelerde kar yağıyor bakın. Gördünüz mü? Aa, kar geliyor şu karşı taraftan. Kar geliyor karşı taraftan. Oo maşallah maşallah. Çok güzel kar yağıyor.
Nari abla. Ne yapıyor? Ah gel biz seni özledik. Nerelerdesin seni biz ya? Kar yağkan geliyor vallahi. Korona var Nari abla, korona var. <laughs> Sen İstanbul'a gittin mi? Biz de arayacağız Narus'u diyoruz. Annem ver diyoruz.
Gidiyorum artık bugün.
Gidiyor mu? Nari ablam gidiyormuş. <laughs> Kızlarına gidiyor.
Kalmasın Çanakkale yolcuları.
Çanakkale yolcuları mı? Hoş geldin, sefa geldin Nari abla.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Takipçiler seni görsünler buradan.
Görsünler. Bay bay.
Bu Nari ablam oluyor.
Her kimseye selam olsun.
Nari ablam şimdi gezmeye gidiyor. Nasılsın Nari ablacığım?
Çok iyiyim.
Mutlusun.
Mutluyum.
Kızların yanına gidiyorsun.
Aha.
Allah Nari ablam be.
Sevdiklerime kavuşuyorum.
Oh oh maşallah, karıyla birlikte gidiyorsun.
Her şeyi götürüyorum buradan.
Hadi bakayım Nari abla. <laughs> Geç geç Nari abla, ıslanma, kar yağıyor.
Sen ne çekiyor bu da?
Ben vlog çekiyorum Nari abla.
Ha, tamam.
Seni de gördüler bak burada.
Tamam görsünler.
<laughs> Nari ablamız bizim bu. Naruş Naruş.
Başbakanımız da.
Başbakan. <laughs> Geç Nari ablacığım. Evet. Bakın kar geldi. Sizlere Nari ablamızı da gösterdik. Annem bak Naruş çağırıyor. <laughs> Annem ne yapsın Nari abla? Naruş. Bizim komşuluğumuz o çok zamandan beri. Yani maşallah hiçbir zaman bir kötü şeyimizi duymadık birbirimizle. Kötü günlerimizden hep yanımızdaydılar. Biz de onların yanındaydık. Mesela şu an e, komşumuz İstanbul'a gidecek. E, Çanakkale'ye gidecek. E, evde hayvanlarına yani bir tane ine, ineği var. Onu bize emanet ediyor mesela. Komşuluk böyle bir şey. Arkadaşlar komşuluk böyle bir şey. Komşuluk e, gerçekten önemli. Bakın gökyüzünden karlar düşüyor. Düşüyor, karlar düşüyor. Yağsın. Maşallah çok da yani görsel olarak da görsek yani yerlerde olmasa da görsel olarak da görebiliyoruz yani kar yağışını. Bu da çok güzel mutluluk olsa gerek. Bakın arkadaşlar. Maşallah ne kadar güzel yağıyor. Görsel olarak görmek bile o kadar bize mutluluk veriyor yani. Olsun. Bereket. Bereket yağsın.
Yani sizlerle birlikte ee, kar yağdığını tanıklık ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Bizim e, gazlar da dışarıda ıslanıyorlar. <laughs> Kar onlara yaradı. Şemsiyemizi alalım. Gökkuşağı gibi. Bakın ne yapıyorsunuz orada? Ne yapıyorsunuz? Aha birisi yok. Birisi yumurtlaya. Gazı biri yok. Yumurtlaya kesin. Bakın kar yağıyor. Nasıl palam palam kar yağıyor değil mi? Nasıl? Maşallah. Tepeler beyazladı. Bizim burası beyazlamadı ama. <laughs> Tepeler beyazladı ama onlar daha çok yağıyor. Orası yüksek olduğu için oraya daha çok kar yağıyor arkadaşlar. Bakın. Bugün günlerden ee, yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir arkadaşlar. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir. Bilginize bakın. Hey maşallah maşallah. Güzel geldi arkadaşlar kar yağışı. Çok mükemmel yağıyor şu an. Nari ablam da geldi. Ay maşallah. Daha çok gelecek herhalde kar. Ee, tepeler daha çok be bembeyaz oldu karşı taraf. İnşallah çimenler beyazlarla. Beyazlayacak herhalde çimenler. Beyazlıyor arkadaşlar. Çimen beyazlayacak herhalde. Kar yağıyor. Dağlar beyazladı. Dağlar beyazladı. Bu manzara kaçar mı? <laughs> Şubat, e, Şubat ayına girmeden e, ikinci kar yağışımızı da gördük. Yani biz bunu e, dört beş yıldan beri bu kadarını bile e, çok az görüyorduk. Yerlerde az oluyordu. Şu an çok güzel. Bakın. Çok çok güzel yağıyor şu an. Gerçekten. Yağsın, bereket yağıyor şu an. Bereket yağıyor. Arkadaşlar bakın. Ne kadar güzel. Oy maşallah. Bakın. Beyazlıyor şuranın üzerleri. Çimenler bakın beyazlayacak, gördünüz mü? <laughs> Bakın yağıyor. Yağsın mübarek yağsın. Yani bu kadar bile görmek bile insana mutluluk veriyor. Yani buna bile hasret olan yerler var. İnşallah yağar sizlerin olduğu yerlere de. Ne kadar güzel yağıyor. Maşallah.
Bakın. Abalarım, abilerim, inşallah sizler de yar olduğunuz memleketlere. Sizler de yaşarsınız bu mutluluğu. Ben kalın göre üzerimi giyindim. Kar yağarken bir kez daha kar e, yağmanın mutluluğuyla sizlerle e, vlogumuzu çekiyoruz arkadaşlar. Anlık bir vlogumuzu çekiyoruz. E, olsun sizlere güzel bir görüntü eşliğinde. Bakın e, hava açsa da olsun. Gönüllerimiz böyle mutlu, sıcak olsun. Sıcak kalsın. Evlerimiz huzurlu olsun. E, rüzgarın ardından gelen kar yağışı ve yağmur. <laughs> Çok güzel. Allah her, her yere nasip etsin böyle kar yağışı. E, şu an hava açtı, tepeler beyazladı bakın. Tepeleri göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar, tepeler beyazladı. Gördünüz mü? Temenler beyazladı. Gali. Hep dağlar beyazladı arkadaşlar şu an. Şöyle. Her yer beyazladı. Bakın. Ne kadar güzel kar yağıyor. Tane tane hiçbir zaman birbirine değmeye düşerken. Bu da ayrı bir güzellik olsa gerek. Ne kadar güzel, ne kadar hoş. Maşallah. Evet. Kısa da olsa bir kar yağdı ama tepeler beyazladı. Tepeler yoğun yağmış kar. Tepelere yoğun kar yağmış. <laughs> Buralarda bir şey yok. Olsun. İçeride Nari ablam o. Bakalım Nari ablam ne yapıyor? Hacılar bile beyazlamış. Hacılar. Hacılar bile beyazlamış. Olsun, yağsın her yer. Bereket. Ablacığım geldin mi be? Kanki yanına.
Geldim tam geldim geldim geldim.
Hoş geldin, sefa geldin Nari abla.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin görmeyeli?
Çok iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun, çok iyiyim.
İyisin vallahi. Aman iyi ol Nari ablam, iyi ol.
Ha.
Bu Nari abla, Nari abla, Naruş, Naruş kim diye soruyorlarsa. Naruş benim de.
Benim Naruş.
<laughs> Komşumuz Nari abla. Kaç yıldan beri komşuyuz Nari abla?
Biz gel evlenmeden önce komşuduk köyde.
Buraya geldiğimizden beri. Annemle, annemle.
Tekrar gene aynı mahalleye evlendik. Gene komşuyuz.
Evet.
Yani anlatamam.
Gene komşu. Evet.
Yaşadığım sürece de komşuyuz.
Evet, evet Nari abla, evet.
Ha, yaşadığım sürece de.
Ger- gerçekten birbirimize çok iyi günlerimiz geç, geçiyor da.
Ha, geçiyor, eğleniyoruz.
Geçiyor. Eğleniyoruz, gülüyoruz.
Gülüyoruz.
<laughs> Gırgır şamata.
Üzülsek, üzülsek beraberiz, ağlasak beraberiz.
Evet. Evet Nari abla.
Gülsek yine mutlu olsak her türlü beraberiz.
Evet, evet Nari ablam.
Ha.
Evet. İyi gün, iyi günler, kötü günler birlikte geçiyor.
Ha, yaşadığımız sürece de hep birlikteyiz.
İnşallah Nari ablacığım, inşallah.
Ha, ha, yaşadığımız sürece de hep birlikteyiz.
Biz buradan konuşacağız seni devamlı. Naruş kim diyor la bu oyna, bu Naruş kim diyor la? <laughs>
Tanıyan dolu be.
Tabii e, e, tanıyan e, çevremizden olurlar. Başka yer tanımazlar Nari abla.
Ha, tabii tabii.
Öyle gidiyor. Hayatın abla nasıl?
İyi Allah'a şükür.
Aman aman iyi olsun Nari abla be. Bize de anne, işte, sen de, de annemin yanına geldi demek <laughs> bugün.
Geldim bugün.
<laughs> Hoş geldin Nari abla, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Denizler ne yapıyormuşlar?
İyiler.
İyiler değil mi?
Allah nasip ederse işte bugün gideceğim yanlarına.
Hadi bakayım Nari abla. Güle güle git Nari abla.
Ha, ha, sağ ol. Allah razı olsun.
Hadi bakayım. Annemin yanına, annemin kankasının yanına gidiyorum deme gelmiş Nari ablam be. <laughs> Olsun Nari abla, hayırlı yolculukları olsun.
Hayvanı mı bakıyor siz bana? Onun için söyleme geldim.
Ha hayvan ha, ha hayvan bize emanet dedi, ben dedim zaten.
Evi, evi bunlara mı emanet ediyor?
Evde kişiler ha, eşi var ama e, şimdi kendisi rahatsız olduğu için bakamıyor kendisi.
Basur.
E, çoluk çocuğu da çalışıyor. E, o yüzden biz de Nari ablamıza el kolu kolu vuruyoruz. O da bize el kolu kolu vuruyor.
Birbirlerimize yardım ediyoruz.
Komşuluk bugün için Nari abla.
Tamam sağ ol. Allah razı olsun.
Ne yapalım Nari abla?
Gece.
Evet anne. Kim gelmiş?
Narişim gelmiş, narişim.
Narişi gelmiş. Yakaladı mı komşuyu?
Evet. Yakaladım en sonunda.
<laughs> Kar yağdı.
Kar yağdı gelmedi dedim. Gittim mutlaka dedim.
Evet.
Gitme, gittiği zaman bana gel dedim ben.
Salgından gelebil gelemeyiz salgından.
Evet.
Ben işte o kızı şeylerinden
Aha ben ne zaman giderse gel dedim ben.
Evet. Olsun.
Hakan öyle söyledim.
Evet.
Mutlaka gitme dedim.
Evin ne, şey bu hayvanına bakacağız değil mi böyle?
Ya buzağısını bakacağım.
Ne yapalım Nari ablamız olsun, Nari ablamız helal olsun ya. Nari ablamız annem gır gır şamata gidiyor bizim işte anneme. <laughs> Annemden çok konuşulan eskileri.
Biz şakacıyız ya.
Sonra başlarla. Nari abla soğan kaç çuval soğuyor? Bir oturuşta.
geç valla fazla söylüyorum. <laughs>
Bu iki çuval soğan mı?
Bir baş...
Salgından bir yere gidemiyoruz. Annemle komşusu geldi. Dışarıda kar da yağıyor. Bugünümüz böyle bir geçiyor. Ne kadar güzel bir hoş sohbet eşliğinde.
Denize, Yeliz'e hepsine selam ediyorum.
Ha kızları, Nari ablamın kızlarına.
Evet, Meryem kızına.
<laughs> Buradan izlesinler oradan da. Nari ablam burada bak. <laughs> Sağ ol Nari ablacığım. Kendi iyi bak. Hayırlı yolculukları olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Buran takipçilerimize Nari ablamdan selamlar çok.
Hadi benden de onlara selam olsun.
Soruyorlar ben seni.
Hadi bakalım. Soruyorlar anne, anneme, doğru soruyorlar anneme.
Evet. Naruş evi nerede, Naruş evi nerede, Esma evi nerede?
Evet Nari ablam bizim burada. Hepsi buradalar.
Evet, hadi görüşürüz. Saygı selam.
<laughs>